Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün Mehmet ve Mustafa'yı yıkayacağız. Bakın burada bir havuz bulduk. Orada yıkayacağız. Öncesini bir soyarım. Mehmet'i soyuyoruz. Havlumuz. Havlumuz nerede? Havlu. Havlu yazın. Arkadaşlar ben havlu. Uy. Rahat. Havlumuz nerede? Yok, havlu yok.
Orada orada.
Hani yani havlumuzu arıyoruz. Şöyle koyalım. Şöyle sandalyemizi getireyim. Hadi. Senin yanınıza gideceğiz. Ha ha. Abi. Şey seslendi. Bir dakika ben hemen geleceğim. Arkadaşlar siz burada bekleyin. Ben hemen geleceğim. Bobby. Bobby sen niye geldin? Sen de bakacak mı buradan? Tamam otur buradan bak. Arkadaşlar Bobby de buradan bakacak. Ha ha. Şöyle seni sokarım. Şöyle seni de sokarım. Şöyle. Oturun şöyle siz. Sen de, sen de abinin kucağına otur. Seni bir yıkayayım. Sen şöyle otur. Sen şöyle otur. Ben Muhammed'i yıkayacağım. Mehmet sen orada dur. Arkadaşlar bunları güzelce bir banyo yaparım. Şöyle. Şöyle. Mustafa sen de kafanda. Oh. Şimdi sen de sıra. Seni yıkıyorum. Arkadaşlar şöyle yıkıyoruz. Mustafa sen şöyle.
Havlu.
Şimdi bunu kurulayalım birazcık arkadaşlar. Bu tamam, sen tamam şöyle. Bu bir çıkar mısın oğlum? Çıkar mısın? Hav hav. Gel sen de bak. Ne diyor anlamıyorum. Köpek çok konuşuyor. Şöyle seni yıkayayım. Üstünü giydirelim. <laughs> Arkadaşlar bunun bir üstüne giydirelim. Yazık. Üşür. Şöyle omuzuna yok. Kral.
Kıyafetini giydireyim. Allah Allah, yanlış giydim.
Çınar. Diğerini de.
Şöyle arkadaşlar şunu da şöyle. Arkadaşlar onu oradan alacaksın. Mustafa sen orada çok arma yoksa.
Tamam, bırak onu, tamam. Bana ver bana.
Şöyle bir şurada, şu şurada dursun bir dakika. Ben bunu burada alayım. Ben burada onu yapayım arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Dur dur sen bırak.
Arkadaşlar şöyle birazcık şunu yıkayalım yani. Yazık olmasın. Yaptın mı abi? Yıkadık bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıkadık. Şimdi aldığımızda kuruluyoruz. Şöyle. Oradan görünüyor mu? Şöyle şöyle kuruluyoruz. Yani şöyle mis gibi yaptık. Şimdi arkadaşlar bunu sandalyenin üstüne koyup şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yani. Arkadaşlar şöyle şunu bir oraya şöyle birazcık şunu koydum sonra şöyle şunu şöyle giydireceğiz. Ay şunu giydireceğiz. Çünkü şunu giydiriyorum. Bugünlük o olsun. Yani bu, bu güzel olur.
O değil.
Evet. Bu. Şunu, bu. Okey, bunu giydireceğiz.
Bir örnek olsun, bir örnek.
Arkadaşlar giydiriyoruz birisi. Nasıl? Arkadaşlar küçük olan Muhammet, ay Mustafa. Büyük olan da şey, şey.
Küçük olan Muhammed, büyük olan Mustafa.
Büyük olan da Mustafa. Şöyle gidelim. Arkadaşlar değil mi?
Şunu şöyle gidelim ayağını. Bobicim sen ne yapıyorsun? Yardım et biraz. Hav hav hav. Bu bir de benim kucağıma geldi. Şöyle otursun. Yani o kadar da zor ki. Yani şunu, şunu. Artık bunları evine götürelim. Bunları da biraz yıkayalım şu havuzda. Biraz. Şunlar da çok kirlendi. Kirli şeylerimizi yıkayalım değil mi? Babacığım gel gel. Hap hap hap. Şöyle yıkayalım. Arkadaşlar bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Kanalıma abone ol.
Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Şöyle. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.